Merhaba sevgili canlar, sevgili boğa burçları, güneş yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlarım. Ee, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim, daha iyiyim arkadaşlar. Ee, geldik artık Kasım'ın son haftasına, Allah nasip ederse. Ee, yirmi iki Kasım yirmi sekiz Kasım arasındaki enerjileri görmek üzere gene haftalık e, okumalarımızı gerçekleştirelim istiyorum. Ee, şimdi e, yirmi iki Kasım Pazartesi günü az kaldı arkadaşlar. Dişinizi biraz daha sıkın. <laughs> Yay burcuna geçecek güneş. Ee, o akrep doğasından, o yer altından bir anda böyle esprili, gülen, e, güzel, daha hani neşeli, daha dinamik enerjilere geçeceğiz. E tabi tutulma gerçekleşti. Onun etkilerini de yaşıyoruz. Yaşamıyor değiliz. Zaten önümüzdeki üç buçuk ay bu enerjiyi yaşayacağız. Şu an hangi işlerle meşgulsek e, bu üç buçuk ay boyunca da o enerjiler bizimle olacak. E, başladığımız işler e, ya da e, bitirmeye çalıştığımız şeyler e, üç buçuk ay bize sonuçlarını alabileceğimiz bir dönem olacak. O üç buçuk ay sonra. E, İnşallah her şey bizim en yüksek hayrımıza değişir ve gelişir diye demek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu kartı alacağım, belirleyici olsun. Çok da güzel bir kart gördüm düşerken. Şimdi bir bakalım sevgili yaylar. Özür dilerim, yaylar dedim değil mi? Yay burcuna geçecek dedim ya, o yüzden. Sevgili boğalar, zaten niyetimi almıştım en başında. Güneş yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlar. Şu an e, yirmi iki, yirmi, yirmi Kasım e, Cumartesi gecesi çekiyorum arkadaşlar videoyu. E, Pazar günü yüklenir muhtemelen. Pazartesiye kalmaz, seyredersiniz. İnşallah Allah sağlık ömür verirse. Evet. Tamamlayıcı ve belirleyici kartlardan da alalım. Sevgili boğalar için güneş yükselen ay burcu boğa olanlar için yirmi iki Kasım yirmi sekiz Kasım tarihleri arasındaki olası enerjileriyle alakalı bakalım kartlar bize ne söylüyor. Minik mesajımız. Sevgili Mine Ölmez'den işaret isteyelim.
Bu hafta aklımızdaki kişiler bize iki cümle kursun istiyorum. İki tane attı zaten kendine. Ve anda şifa olsun diyerek de Rumilerden kart isteyelim. Ee, peki sen gel. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Evet, düşen kart kupaların asıydı. Bu bir aşk teklifi olabilir. Dolu dolu bir aşk olabilir. Yeni bir ilişki olabilir. Bir başlangıç olabilir sevgili arkadaşlar. Bir açalım kartlarımızı. Evet, size duygularını soracak biri var sevgili yaylar bu hafta. Oo, baya baya duygularını sunacak biri var. Ben niye yay burcuna taktım ki acaba kafayı? Yay günlerine başlayacağız diye mi? Sevgili boğalar. E, sürekli ağzımdan yay çıkıyor, farkındayım. Şimdi. Ay sevgili boğalar, çok güzel bir hafta gibi görünüyor. Gerçekten çok güzel, çok nefis bir hafta gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar, ee, eğer biten bir ilişkiniz var ise ee, kesinlikle ve kesinlikle hatasını anlamış biri özür dilemek için size doğru geliyor. Ee, ama yok gelmesin, gittiği yerde kalsın diyorsanız da e, hayatınıza gerçekten size değer veren, sizi seven, sizi düşünen e, bir eril enerji gümbür gümbür geliyor. Ee, eğer dinleyen zaten erilseniz e, o zaman da size bir dişil enerji e, yaklaşmakta e, ya da siz bir dişil enerjiye aşkınızı sunacak olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi artık e, uzun zamandır beklediğiniz bir takım konularla ilgili harekete geçme vakti. Harekete geçiyorsunuz. Sistem size gerçekten bir kapıyı açıyor arkadaşlar. E, bu mutluluğunuzla alakalı bir kapı, işlerinizle alakalı bir kapı, maddi konularınızla alakalı bir kapı olabileceği gibi güç kazanacağınız, gerçekten kişisel olarak iyileşeceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz, mutlu olacağınız bir kapı da olabilir. Bunun yanında zaten romantizm kapınız açılıyor.
E, bir anlaşma, bir sözleşme yaptıysanız şayet bununla ilgili de güzel gelişmeler, güzel neticeleri bu hafta duyabilirsiniz. Hayatınızda başlatma enerjisi var arkadaşlar. Her neyi yeni olarak başlamışsanız bunda çok güzel sonuçlar alacağınızı söyleyebilirim. E, maddi konularda şansınız çok açık. Maddi konularda çok büyük gelişmeleriniz var. Gerçekten sizi zafere götürecek planlar yapmışsınız ve bu planlarınızın bu hafta tıkır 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 işlediğine şahit olacaksınız arkadaşlar. Yeni bir işe girmek olabilir, bir şehre gitmek olabilir, yeni bir iş başlatmak olabilir. Bunlar gerçekten yolunda gidecek şekliyle görünüyor inşallah sevgili arkadaşlar. Konfor alanından çıkmak istemeyen arkadaşlarım var ise bu hafta lütfen daha cesaretli olun sevgili boğalar. E, aklınızda olanları e, planlayın ve yürürlüğe koyun. Adım adım e, hayallerinize ve isteklerinize yaklaşacağınızı söylüyor bu kartlar bana. E, yalnız e, bir bekleme enerjiniz var. Bu enerjiden çıkın. Eğer size işte e, çevreden birileri yapma, etme, zamanı değil, işte piyasayı görmüyor musun? E, bu kadar büyük bir yatırım yapmanın sırası mı, zamanı mı diyorsa lütfen e, siz sadece kendinize güvenin. İçinize bir dönün, bakın. Eğer içiniz bu hamleyi yapmanızı söylüyorsa da kesinlikle yapın. Çünkü kazançlı çıkacak sizsiniz. Bazen kriz dönemleri bazı insanlara fırsat olarak geri döner sevgili arkadaşlar. Ee, sanıyorum ki sizin için öyle zamanlar olacak. Dediğim gibi e, aşk e, dolu dolu da çok güzel bir aşk kapıda gibi görünüyor sevgili arkadaşlar, sevgili boğalar. Tamamlayıcılara bir bakalım, onlar ne söylüyor bize. Dört yönün melekleri demiş, kutsal ruh. Evet, sistem kesinlikle yanınızda. Ne dedim? Kişisel konular olur, romantizm olur, maddi konular olur. Yani dört yönden, her taraftan mutlulukla sarılıp sarmalanacağınız bir dönem. Kendini ödüllendir demiş. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme alma dengesi enerjisini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir dedi. Arkadaşlar dediğim gibi alma zamanınız gelmiş. E, kendi hislerinize lütfen çok güvenin. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut dedi. İşaretlerde arkadaşlar üç numaralı kart ile. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde mutsuzum dedi.
Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm dedi. İşte hani bu geçmişte biri varsa işte sizden özür dilemeye geliyor demiştim ya. E, bu o arkadaşlar. E, Hazret mutsuzmuş e, ve sizden özür dilemeyi düşünüyormuş. Artık bunu kabul edersiniz etmezsiniz. Bu da sizin bileceğiniz iş derim. E, fakat on beş numaralı şeytan kartıyla burada size bir uyarı var. E, saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Hindistan'ın rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. E, ve keşiş kartıyla bilge kendine ait bir kandili olan kişidir dedi. E, ben Rumi'den aldığım his şu. E, siz sanki geçmişten gelen insanı kabul etmeyeceksiniz de arkadaşlar. Sizin hayatınıza gerçekten yepyeni bir enerji gelecek diyor. Hatta bu gelen enerji e, su elementi burçlardan olabilir. E, akrep, balık, yengeç burcu olabilir. E, geçmiş ilişkinin daha kaotik, e, sizi daha sürüncemede bırakan bir ilişki olduğunu e, düşündürdü bana bu kartlar. Bir soralım bakalım. Bir soralım bakalım. E, bu ilişki geçmişten gelen biri mi? Buna şans verilmeli mi? Geçmişten gelen birine şans verilmeli mi? Kupa dokuzlusu. Ee, yani bunun geriye gelmesini belki çok istiyorsunuz. Belki bunu bir ego durumu haline getirdiniz arkadaşlar. Ee, evet, geçmişten de insanlar geliyor hayatınıza. Yeni başlangıçlar var mı diyelim. Evet, yeni başlangıçlar da var. Arkadaşlar boğalar güzel bir hafta. Ee, umuyorum en yüksek hayrınıza aksın, değişsin, gelişsin. Ee, benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz şayet beğen tuşuna da basarsanız ve her zaman olduğu gibi yapıcı eleştirilerinizi de altına yorum olarak bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Ee, haftaya Aralık ayında inşallah görüşmek üzere diliyorum sevgili arkadaşlar. Ee, kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.